Şimdi de taşlık yapıyorum. Benim oğlumun canı çekmişti, ben yapmaz mıyım? Taşlığı pişiriyorum. Önce bu kendi suyumla güzel bir sert çünkü bu yumuşasın. Ondan sonra yağla kavuracağım bunu da. Tabii ki üzerine pul biber de dökerim de benim oğlum acı yemediği için pul biber dökemeyeceğim ama kekik dökeceğim. Bu taşlığı ben de seviyorum. Bunu güzel temizledim. Bol suyla yıkadım mis gibi. Şimdi kavrulduktan sonra bu iyice suyu çeksin, pişsin yani yumuşasın. Kavuracağım. Ondan sonra da üzerine kekik dökeceğim. Dediğim gibi pul biber <laughs> oğlum yemiyor. Ben seviyorum ama o yemediği için acı ona koymayacağım. Evet. Taşlıklarımız da pişti. Yağsında da kavruldu. Şimdi içine biraz karabiber atacağım. Pul biber de belki az bir şey atarım. Kekik atacağım. Evet, karabiber, kekik, biraz da pul biber az bir şey attım. Bunları bu şekil karıştırıyorum. Çünkü baharat da her zaman her yerden güzel olur. Evet, bizlere afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, mutlu kalın. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar.